Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Ve hepinize çok böyle selam gönderiyorum. Allah sizinle olsun. Takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için. Buradan yorum yapan, destek yapan herkese Allah razı olsun. Ve herkes için niyetlendim, geneldir. Ve size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Geneldir yani. Herkes için bir şey içinde var. İsteyen kişiler numaram oradadır, bana ulaşabilir. YouTube'da daha 20 dakika, burada çok kısa bir videodur. TikTok ve Instagram. Onun için orası davet ediyorum. Umarım takip edersin, yorum yaparsın, sevinirim. Ve sizin için demişler, nedir haliniz, çıksın falınız. Biz de şimdi bakacağız, sizin fincanınızı yorumlayacağız arkadaşlar. Göz aydınlığım var, göz aydınlığım var, göz aydınlığın üst üste var. Buradan sıkıntı olmuş da bir göz var. Sadece bir yerden göze gelmişsin. Bir bayrak eline almışsın. İki yerden sanki böyle nasiplerin koşuyor. Telefon haberiniz var. Bir kapınız var. Çok böyle biraz küçük küçük sorunlar var. Kendine sorun etmişsin. Ay doğuyor. Üç kişilik bir hanede bir karar verecek. Buradan hayırlı bir kapın açıktır. Buradan bir yılanınız var. Sanki bu yılan size yaklaşmak istiyor. Size zehirini bırakmak istiyor. Ama bir türlüğüne bu zehirini yani içiniz rahat olsun. Yetişemez size, ulaşamaz size. <clears throat> Üç haber peş peşe gene bekliyorsun gelecek. İçinden sanki böyle bir kapanmış gibi bir kafadasın. Bu kafada yani böyle kutu kapanıyor ya. Öyle bir duygusallık, bir sıkıntı yaşamışsın gibi. Bir de aklındaki kişiyle mutlu olmak için sen çevredeki kişilere mutlu fedakarlık yapıyorsun ve kendinizden çok ödül veriyorsun ve bu ödüller sanki yaptığın hataların farkındasın. Sizde baskılar oluşturmuş gibi çevrede kayıplar sanki bu süreçte mutsuz edebiliyorsun sizi. Hala ilişkinizde bir eksiklik var. Mutlu etmeyen sıkta mutluluk ve mecbur etmek için sanki devam ediyorsun. Özgürlüğünüzü biri kısıtlamış gibi hala vaktiniz varsa kendin için bir şey yapmalısın.
Bu süreçte artık aklındaki kişi dönüşü olmayan adımlar var. Ne kadar istesen de aklındaki kişi oldukça soğuk davranıyor. Bu durumda kendini geri çekiyorsun, geri daha çekeceksin. Bu çekinme enerjinizi asla kapatmamalısınız canım. Bunu kapatırsan olmaz. Bunun için ve içine kapanma ve iyi düşün, iyi olsun, iyi gelecekler nasibin olsun. Çünkü fazla içine kapanmış gibi görünüyorsun. Onun için bir türlü yani istediğin gibi olmuyor. Ve bir de bir ilişkinizde genel hayatta bazı sıkıntılardan kurtulmaya çalışıyorsun. Kendinize yeni bir yol koyacaksın. Yol başlayacaksın yani. Bu dalgalar sizi gerilemiş gibi ve bir yükseliş içine gireceksiniz. Aklındaki kişi sevgisini biliyorsun, kabulleniyorsun. Bir ilişkiden, sevgiden daha önemli karşıdaki kişi değer ne kadar veriyor. Size verdiğin değeri daha fazla olması gerekiyor. Sevgisini göstermesi için. Ama üçüncü kişilere daha fazla ilgi göstermiş aklındaki kişi. Biraz kafan karışıyor, biraz mutsuzluk bir durum var. Ama buradan daha fazla yaşadığın bu sıkıntılardan daha açma yolundan daha ilerleyeceksiniz gibi sizin için güzel bir gelişme, bir tecrübeli, güçlü de olsan gene kendini aşağıda bulabiliyorsun. Aniden enerjiniz değişiyor, sizi etkiliyor. Sıkıntılar sona erecek ve artık sen ahlakını, huyunu değiştireceksin. Bir kişi yeni hayatınıza girebilir, bu kimse. Bazı bu ilişkiden denge sağlamalısın. Bir kendini önce rahatlamalı istiyorsun, sonra karşıdaki kişiyi ve rahatlasan zaten onu da rahatlayacaksın gibi. Bir şey bilmek istiyorsun, bilmemişsin gibi. Hem kendinden hem çevrende bazı sanki böyle sıkıntı içinde kalmışsın gibi. Sürekli kendini savunuyorsun bugüne kadar. Bir sürü kişi sanki hep senin üstüne geliyor. Bu ilişki sanki bir başarıya zor görünüyor. Kendini savunma sürekli bir ve biraz daha hareket etmelisin. Ve karşıdaki kişi sizin duygu, düşünceleri daha anlayacak ve sevgi mi yoksa menfaat içindir. Bunu anlama zor geliyor gibi ama anlamanız gerekiyor canım.
Siz her ne kadar tecrübeli de olsa sanki bu kişi biraz sizi geride bırakıyor. Bu düşüncelerden ve acı tecrübeler üzerinden duruyor, etkiler var. Hala unutmamışsın. Bir takım değişiklikler yaşayacaksın. Maddi durumda oldukça etkileyecek gibi ve aklındaki kişide değişim dönüşü olacak. Şu an düşünceli, sizin de bu düşünce tavrınız gibi elbet değişecek gibi ama bakış açınız da değişiyor. Sizin için çok zorlayacak. Ne kadar dirensen de, ne kadar enerji harcasan da değişemeyecek. O yüzden boş kişilere boş vakitini harcama. Çünkü herkes senin gibi dürüst değil, herkes sizin gibi insan değildir. Buradan sürekli bu ilişki için bir düşünceniz, bir düşünce bitiyor, biri başlıyor ve sürekli değişiyor yani. Ve yedi vade ile çok fazla ve haber almamışsın ama yedi vade ile bu haberi alacaksın. Yedi vakit bir hafta artık ayın yedisinden ya 7 ay ya 7 hafta ya 7 gün bir de bir kişiden intikam almak istiyorsun. Bir düşünceler bayağı var. Ve bu sevdiğin kişi size karşı ne kadar art niyet olsan da ve yaşadığın bu mutluluk çok yakında olacak. Buradan da artık bu olaylar o kadar acele verecek kararlar var ki sizi yanlış yola götürebilir. Sabırlı ol. Sabırlı olmazsan çok böyle yanlış bir duruma girebilirsiniz ve bir güvensizlik yaşıyorsun ikinizde. Hayaliniz çok fazla çalışıyor. Çok böyle her şeyi diyorsun ki ben yaratacağım, ben yetenekliyim, ben yapacağım, ben edeceğim, yaparsınız. Allah'ın izniyle yapmak istedin, hemen adım atmalısınız gibi kalbindeki kişi bilgiyi senden görememiş gibi senden farklıdır ve uymayan bir durumlar rahatsız etmiş. Çünkü o aradığın huzuru istiyorsun ama çıkmaz sokaklarda kaybolmuşsun gibi ve artık içinden olduğun bu sıkıntı, bu karar sahip olduğun inatçı ve bir destek oluyorsun gibi ve bir yeni insanlar var, yeni tanışacaksın, yeni mutlu olacaksın bir kişiler var canım.
Umarım bu kişiler kimse seni daha mutlu eder ve daha rahat edersiniz gibi. Bir küs olan bir kişiyle barışıyorsun, yüz yüze geliyor, el sıkışıyorsun, arkandan engelleri bırakıyorsun ve birlikte sorunlarını çözeceksin. Biraz içiniz sıkıntılı ama yakın zamanda atlatıyorsun. Bir de bir yolculuk yaparsınız. Çok güzel bir yolculuk yapar, bir rahatlama olacak. Temiz bir kapınız var. İş kapı olabilir. Evlilik kapısı olabilir. Güzel bir duanız da var. Umarım bu duanız da kabul olur. Ve buradan da bir sürü minareler var. Bu 2-3 kişi aileniz mutlu olur. Arkadaşlar biraz su içtim, özür diliyorum. Üçüncü kişiler bazı aranızdan soğukluk sebep olmuş gibi görünüyor. Bu ki birbirinize ne kadar seviyorsan ama bu ilişkinizin sonu yok ve sanki o üçüncü kişi uzun bir süre kalıyor gibi. Ama sizi birbirinden sanki ayırmaya çalışıyor ama sizi ayırmamışlar gibi. İyisi kötüsü birbirinizi çekiyorsunuz gibi ve çekim alanınıza girmişsiniz ki istesen de kavga etsen de birbirinizden ayıramıyorsun gibi. Daha incilmiş olduğun gibi görünüyor. İşin içinden çıkılmaz gibi görünüyor. Artık hangisidir? Ayrılıklar yaşasan da yeniden barışıyorsun. Bir bağlarınız çok güçlü, çok da biriniz adım atacaksın, barışacaksın, yaşadığın mutluluk olur ve buradan sanki emek vermişsin, bu zorluktan çıkıyorsun bir ilişki. Bir de bir yoğun duygularınız var. Onun için her şeyi yapabilirsin. Çok ilişkinizi her dereceyi düşünmüşsün gibi daha güzel mutluluk yaşarsın Allah'ın izniyle. Yani daha mutluluk sizin önünüzden olabilir gördüğün gibi. Bir burada sanki bir ilişki için bir kişiden ayrılmışsın. Yani ikinci bir kişiyle başlangıç yapmak istiyorsun gibi. Kimi sevdi sevmediğini artık yeni bir kişiyle ve diyorsun tekrar acı versin, tekrar ben bu duruma gireyim, tekrar sevmeyeceğim geçmişten hala beklentiniz var. Bu eziyeti kendine yapıyorsun, hala içinden geçmemiş. Ve bu endişe korkularından çırp sirkele ve düşündüğün zaten Ve zaten vazgeçmiş. Siz de artık sizi sevmeyene, sizi sevenin peşinden gidin. Buradan A, N, M harfi olan harfleri var. Bu kişi çevrenizde sizden cevap bekliyor. Teklif etmiş ya da edecek. Başta zorlanabilirsin ama size bu durum garip gelebilir. Yani bunun için tanıyorsun bu kişiyi. Birdenbire duygularını açıyor, şaşırmış olabilirsin. Ama açmamışsa da yani yedi vade ile size teklifler edecek. Duygularını açılacak. Sürekli göz göze geliyorsun. Biraz sanki gözlerini kaçırıyor gibi, kimse fark etmesin gibi, kedi gibi dolaşıyor sanki. Daha dikkatli baktığını zaten fark edeceksin, bileceksin gibi. Niyeti ciddi, samimi bir kişi. Çok iyi bir insan, şefkatli ve iyi ruhlu, cana yakın ve çok iyi biri. Geri çekip çekmemek sizin elinizdedir. Burada fincanınızdan diyor ki bu insana şans verin ve geçmişi içinden çıkar. Çünkü sizi tekrar değerli olmayı hissettin. Bu size bu hisleri verebilir. Biliyorsun. Burada bir kadın erkek fark etmiyor gibi ama tekrar aşık olacaksın, tekrar sevineceksin, sevileceksin gibi bir durum var. Beklenmedin. Sanki bir kapınız çalacak, tanımadın, bilmedin bir kişi size tanık olacak ve bir kişinin tavsiyesiyle görücü gelebilir size canım. Kararınız artık bu aralar ayağınıza gelecek fırsatları iyi değerlendirin. Geri çekme ve pişmanlık yaşama. Aşk konusunda şanslı bir döneme geçiyorsun. Şanslı bir döneminiz olacak yani. Bir bakalım tabağınıza da. Buradan üç tane yol var, siz de görüyorsunuz. Bu üç niyette Allah'ın izniyle ve evliliğiniz yakın zamandadır ya da uzak zamanıdır. Buradan düşünüyorsun. Üç tane kuşumuz var.
Ve bu kuşlar haberci kuştur. Kapınız açıktır. Sıkıntıları dökeceksin Allah'ın izniyle. Ve şimdi bunu size kesinlikle yakın bir zamandan ve bir evlilik yoluna gidiyorsun gibi ve görüyorsun. Çünkü bunu mutluluğun yakalayacaksınız. Yani bu mutluluk size iyi gelecek ve rahatlama sizden olacağını görünüyor. Bir düğün var. Bu düğünü çoktandır beklemişsin. Sonunda düğünüz oluyor yani. Mutluluk yaşayacaksın gibi Allah'ın izniyle. Geçmişten kurtuluyorsun, beyaz bir sayfa açıyorsun hayatınızda. Açacağın bu beyaz sayfa hayatınızı olumlu, çok güzel değişecek. Çok mutlu olursun gibi. Buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar geçmişinden ilgili geleceğin farklı olacağını daha gösteriyor, daha güzel oluyor. Geçmişten çok büyük dersler almışsın ve biraz darbalar almışsın, biraz üzülmüşsün ve ağır bir üzüntü yaşamışsın gibi. Ama hayatına devam edeceksin canım. Daha başarılar elde edeceksiniz. Bugün de bu kadar arkadaşlar, size seviyorum. Hepinize selam olsun. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Telefonum oradadır. Hepinizi seviyorum.